Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto analisti Valdrin Tahiri'ye göre, bu üç altcoin, Bitcoin'e, BTC kıyasla yükseliş eğilimi gösteriyor. Ayrıca, 2024 Ocak'ta Bitcoin'den daha iyi performans gösterme potansiyeline sahip. Analist, 2024'te BTC'deki kazançları aşacaklarını tahmin ediyor. Axie Infinity fiyat tahmini, altcoin uzun vadeli dirençten çıktı. Altcoin fiyatı, Ekim 2021'den bu yana uzun vadeli azalan direnç trend çizgisinin altına düşmüştü. Düşüş, Ekim 2023'te 13.400 Satoshi'lik düşük bir seviyeye yol açtı. AXS fiyatı o zamandan beri arttı ve geçen hafta direnç trend çizgisinden çıktı. Kırılma sırasında, trend çizgisi 800 günden fazla bir süredir yerinde duruyordu. Bir momentum göstergesi olarak RSI ile yatırımcılar bir piyasanın aşırı alım mı yoksa aşırı satım mı olduğunu belirleyebilir ve bir varlığı biriktirmeye mi yoksa satmaya mı karar verebilir. RSI değeri 50'nin üzerindeyse ve trend yukarı doğruysa boğalar avantajlıdır. Ancak değer 50'nin altındaysa bunun tersi geçerlidir. Haftalık RSI, fiyatın trend çizgisinden çıktığı aynı hafta gösterge 50'nin üzerine çıktı. Bu yüzden yeşil simge kırılmayı destekliyor. Kırılmadan sonra AXS, 24.500 Satoshi'de küçük dirence ulaştı ve hafifçe düştü. Eğer kırılırsa, altcoin fiyatının %14,5 artması mümkün. Böylece, bir sonraki direnç olan 60.000 Satoshi'ye ulaşacaktır. Bu yükseliş AXS fiyat tahminine rağmen, 24.500 Satoshi direnç alanının üzerinde kapanış yapamaması, 16.000 Satoshi'deki azalan direnç trend çizgisine %30'luk bir düşüşü tetikleyebilir. Binance Coin fiyat tahmini, BNB 400 günlük direncin üstüne çıktı. BNB fiyatı Kasım 2022'den bu yana uzun vadeli azalan direnç trend çizgisinin altına düştü. Düşüş, Aralık ayında 0.0051'lik düşük bir seviyeye yol açtı. BNB daha sonra yukarı yönlü bir harekete başladı. Böylece BNB, şu anda direnç trend çizgisinin üzerine çıktı. Altcoin 0.007 gibi yüksek bir seviyeye ulaşıp bu trend çizgisinin üzerine çıksa da, henüz kırılmayı teyit edecek bir kapanışa ulaşmadı. Ayrıca, RSI artıyor, direncinden yeşil çıktı ve aşırı alım bölgesinin dışına çıktı.
Ancak henüz 50'nin üzerine çıkmayı başaramadı. Kırılma devam ederse, BNB'nin %25 daha artması mümkün. Böylece 0.0088'deki bir sonraki dirence ulaşacaktır. Yükseliş BNB fiyat tahminine rağmen, trend çizgisinin altında bir kapanış kırılmayı geçersiz hale getirir. Ardından, BNB'nin %25 düşüşle Aralık ayının en düşük seviyesi olan 0.0051'e gerilemesi olası. Arbitrum fiyat tahmini, altcoin BTC karşısında %15 artabilir. Bitcoin'den daha iyi performans gösterme potansiyeli olan son altcoin arb. Diğer ikisine benzer şekilde, arb fiyatı geçen hafta azalan bir direnç trend çizgisinden çıktı. Kopuş, haftalık RSI'daki yükseliş sapmasından önce gerçekleşti ve yukarı yönlü hareketi meşrulaştırdı. Kırılmanın ardından arb hafifçe düşmeden önce 3350 Satoshi'ye ulaştı. Her durumda, fiyat direnç trend çizgisinin üzerinde kapandı. Yukarı yönlü hareket devam ederse, altcoin fiyatının %15 daha artması mümkün. Böylece, 3700 Satoshi'de bir sonraki dirence ulaşacaktır. Bu yükseliş arb fiyat tahminine rağmen, trend çizgisinin altında bir kapanış, 2600 Satoshi'deki en yakın desteğe %20'lik bir düşüşe yol açabilir. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.